Evet, e, Kobi Hattı oyuncularıyla birlikteyiz galibiyetin ardından.
Oh.
Kaptanla başlayalım. Evet Nadir Bey, neler söyleyeceksiniz? Galibiyet geldi.
Bugün ben pek bir şey yapmadım ama Çağkan Nadir bugün çok iyiydi.
Evet.
Aramızda yeni katılan arkadaşlar da var. Semih de defansta gayet iyiydi.
Evet.
Çağkan bilmiyorum nedir ama.
Bugün çok güzel bir maçtı. Yani takım adına ilk galibiyeti almak yeni transferlerimizle birlikte çok güzel. Sanırım biraz formalar da uğur getirdi ama hep
Aynen.
Aynen, bana öyle geldi ya.
birlikte çok iyiydik. Özellikle dikkat etmeni istiyorum Semih abimin ayakkabıları.
Aynen.
Evet.
Evet.
Çok büyük bir pay var yani bunda.
Evet, zoom yaptık, evet.
Oo.
Bugüne özel, yani bugün özel bir gün bizim için. Kobi Hattı adına çok özel bir gün.
Aynen.
Getirdi getirdi.
Herkesi tebrik ediyorum yani. Müthiştik A'dan Z'ye.
Evet.
Özellikle beni terk etme.
Evet. <laughs> Evet, Semih sen neler söyleyeceksin?
Eyvallah eyvallah.
Valla sekerek oynadım gördüğünüz, sakat
Evet. Tek
Evet, sakat.
sakat oynadım.
tek
Ama her şey Kobi attığı için dedik.
Bir iğnesi eksik.
Yine çıktık topumuzu oynadık, sağ olsunlar bizi mahcup etmedi gençler.
Evet.
Atina yaptı, Atina yaptı.
Evet.
İnandık, çıktık, kazandık.
At, evet. Tebrikler.
İnanarak. Eyvallah.
Evet, ses daha dönelim. Ses.
Ruhumuzu verdik sahaya.
Ses Gökhan.
Ses daha.
Ama herkesin ayağına sağlık diyorum. Çok güzel maç oldu gerçekten. Teşekkür ederim.
Evet, maçın etkili isimlerinden Nuh da bir şeyler söyleyecektir herhalde.
Gereğini yaptık.
Rovaşata golüyle,
Yeterlidir.
<laughs> Evet, o kameralarda var
Rovaşata golüyle ilgili bir şeyler var galiba.
Her zamanki yaptığı doğal şeyler bunlar benim.
zaten maçın. <laughs>
Her ne kadar benim çaprazdan çatala attığım kadar güzel olmasa da güzeldi yani.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Bu ne? Burası galiba.
üç.
Kobi attı. Kobi attı.